Merhaba, bugünkü konumuz gebelik döneminde varisi olan hastalarımızın nasıl tedavi edildiği ve gebelik döneminde varisi olan hastalarımızın ne gibi bir durumla karşı karşıya kaldıkları. Gebelik döneminde gerek bebeğin karın içinde giderek büyüyerek karın içindeki toplar damarlara bası etkisi yaratması ve gerekse hormonal durum nedeniyle kanın akışkanlığının azalması nedeniyle gebelik döneminde varisi olan hastalarımızda şikayetler belirgin oranda artmaktadır. Gebelik dönemi öncesinde varisi saptadığımız hastalarda mutlaka gebeliğe öncesinde hazırlık döneminde varislerini tedavi ettirmelerini öneriyoruz. Gebe kalmış ve varisi olan hastalarımızda şikayetlerin agreve olmaması için tabii ki yine kilo kontrolü, yürüyüş, el verdiği ölçüde yapabildiği ölçüde egzersizler ve varis çorabı giymesini öneriyoruz. Tedavi yöntemlerimizde gebelik döneminde tabii ki bebeğe etki etmemesi açısından endovasküler yöntemler, yani damar içi yöntemler, ameliyatsız yöntemler, skleroterapi gibi yöntemleri bebek varlığında gebelik dönemi süresince uygulamıyoruz ve önermiyoruz. Gebelik döneminde en çok tavsiye ettiğimiz durum hareket etmesi hastamızın, yine bacaklara soğuk uygulama yapması, bacak kaslarını özellikle çalıştırıcı egzersizler yapması ve varis çorabını düzenli kullanması. İyi günler diliyorum.